Kadınlarımızın vajina girişine pamuk koyma alışkanlığı bizim toplumumuzda sıkça rastlanan bir davranış. Kökenini İslam'dan aldığı düşünülüyor. Yani Müslümanlığın bir gereği olduğu düşünülüyor. Peki neden kadınlarımız böyle düşünüyor? Çünkü vajinadaki salgılar kilotlarına dökülür ise özellikle abdestlerinin olmayacağı ve namazın temizlik kuralına da uymadığı için namazlarının da kötü olacağından dolayı yaşadıkları kaygı. Hatta gençliğimde şöyle bir sohbet dinlediğimi hatırlıyorum. Kadınlar vajinalarının ağzına pamuk koymazsa Hazreti Fatma annemizin kabirde onlara hesap soracağı ve kocanızın size bir pamuk alacak parası bile yok muydu diye kocalarının da bu işten mesul olacağına dair bir korkutmalara rastlıyordum. Evet, bunun üzerine hekim olduğum zaman kadın doğumu bitirdikten sonra fıkıh kitapları, İslam tarihi, hadis-i şerifler geniş bir araştırmaya girdim. El Ezher'e baktım. Bununla ilgili ayrıntılı bir bilgiye ulaşmadım. Sonradan neden böyle bir kanıya ulaşıldığını şu anda da tam olarak bilmiyorum. Ama yine de benim Instagram'da yapmış olduğum paylaşımdan sonra kadınların pek çoğu fıkıhen bu pamuğu koymanın zorunlu olduğu konusunda ısrarcı oldular. Peki hekim olarak vajinal salgılar nedir? Biraz bundan bahsedelim. Vajinal salgılar kadınlarda Skene bezi, Bartholin bezi ve ayrıca ve ayrıca şu yumurtalıklardan gelmiş olan silyalı epitelden gelmiş olan akıntıların burada rahim ağzına gelmesi ve rahim ağzından da vajinada ıslaklık sağlaması. Peki bu salgıların görevi ne? Tıpkı boğazımızdaki tükrük gibi nasıl ki bazı yiyeceklerden gelen mikroplara karşı koruyor, konuşurken ağzımızın kurumasını önlüyor, kötü kokmasını durduruyor ya da burnumuzdaki epitelden salgılanan salgılar akciğerimize mikrop gitmesini önlüyorsa, tükrüklerimiz nasıl doğal bir salgı, sekresyon, ifrazatsa, abdesti bozmuyorsa, biz kadın jinekologlar olarak da vajinanın normal salgısının şu vajinanın yapışmasını önlediği, beslediği, oranın asit yapısını koruduğunu düşündüğümüz sağlıklı bir sıvıdan bahsediyoruz. Keza yumurtlama döneminde de yumurta akı gibi uzayan bir beyaz akıntı görüyoruz. Bu da spermlerin canlılığını arttırıp döllenmeyi kolaylaştıran bir yumurtlama akıntısı, sağlıklı bir akıntı.
Neden biz bunların kilota bulaşmasından kaygı duyuyoruz? Ama hanımlarımız şu konuda haklı olabilirler. O da hangi konu biliyor musunuz? Akıntılarınızda kan varsa, yeşilse, sarıysa, çökelek gibi, peynir gibi kaşıntılı ve çok kötü kokulu, balık kokusu gibi, çürümüş balık kokusu, ıslak köpek kokusu gibi, hocam yanına yaklaşılmayan bir koku. Evet evet böyle bir kokudan bahsediyorsak, evet o zaman mutlaka bir jinekoloğa başvurarak bir kültür araştırması, bir cinsel yolla bulaşan hastalık mı oldu ya da bir sorun mu var, bunu araştırmak için kültür alıyoruz. Ona göre lavaj, vajinal lavaj, fitil tedavisi, probiyotikler, kandidaya yönelik kan asit dengesini arttırıcı yiyecekler vesaire kan detoksu öneriyoruz. Peki ama böyle bir durum tabii ki sağlıklı bir salgı değil, doktora gitmek gerekiyor. Ama normal vajinal salgıda da biz neden peçete koyuyoruz ve bunun nasıl sıkıntıları oluyor? İşte size anlatmak isterim. Kadınlarımız şu şekilde pamuk koyuyor. Bu pamuk, pamuk şöyle lifleniyor ve içine kaçıyor vajinanın. Ya da şöyle peçete koyuyor, ıslanıyor, böyle lime lime oluyor, içine kaçıyor. Ve vajinaya bir yabancı cisim girdiği için vajina onu atmaya çalışıyor. Atamadığı için de enfekte oluyor. Septik şok sendromunu duymuşsunuzdur. Kadınlar şu şekilde vajinal tamponu koyuyorlar vajinaya ama sonra bu içeriye kaçıyor, ipi kaçıyor, unutuyorlar. Bu içeride kalıp da kırk sekiz saati geçince çok ağır enfeksiyonlar, septisemi dediğimiz kana bulaşan enfeksiyonlar oluyor ve bu da kadının ölümüyle, hayatının sonlanmasıyla sonuçlanabiliyor. Ve size çok ilginç iki vaka anlatacağım. Bir gün çok değer verdiğim bir hanım annesini getirdi. Hocam dedi, annem çok kötü kokuyor, akıntıları bitmiyor ve ara ara kanamaları başladı. Ve masaya aldık ama öyle bir koku, benim sekreterim midesi bulanıp çıktı. Hocam sen nasıl dayandı diye. Ben de içimden düşünüyorum. Kocası aynı yatakta yatmıyor mu? Aynı sofrada yemek yemiyorlar mı? Hiç kimse demedi mi? Anne, hanım bir hastalık olmasın, bu nasıl koku? Normal bir şey değil yani, abartısız. Öyle bir koku metrelerce uzaktan, yani toplu taşımada, çarşıda hissedilecek bir koku. Neyse, muayeneye aldım hastayı. Bir spekulumu taktım. Sonra bakıyorum şu şekilde içeride bir cisim görüyorum şöyle. Dedim ki vajene doğan bir miyom herhalde. Bu çürümüş, koku yapıyor. Ben bunu bir dokunayım, bir çıkartmaya çalışayım. Şöyle spekulumla girdim. Şöyle onu çıkartmaya çalıştım. Şöyle baktım geliyor. Çıkarttım dışarıya ve Ve anlamaya çalışıyorum. Böyle dıdıklıyorum falan. Bakıyorum. Dedim ki bir şey var ama çözemedim, böyle parçalanıyor, bir kitle var içeride. Tam o sırada hanım demez mi? Ben içeriye pamuk koyarım. O kaçmış doktor hanım. Yani neredeyse hanımın hayatına mal olacak kadar ağır bir enfeksiyon ve unuttuğu bir pamuk parçası. Şimdi sağlıklı olan bir ifrazatın önünü kapatıyoruz ve vajinamızı hasta ediyoruz. Sizce bu İslam'ın insan sağlığına verdiği önemle bağdaşıyor mu? Burada bir te- terslik yok mu? Madem İslam her şeyi insanın sağlığı için öneriyor, madem namazda temizlik öneriliyor ama böyle bir kokuyla, böyle bir içeride çürümüş bir yabancı cisimle İslam sizin namazınızı nasıl kabul edecek ya da nasıl sizin sağlığınızı tehlikeye atacak, öyle değil mi? Burada sanırım kadın jinekologlar olarak biz konuya bu şekilde değerlendiriyoruz. Bir vaka daha var, çok ilginç, onu da hemen anlatayım. Bir gün yine bir hanım geldi ve çok kötü koku ve enfeksiyon. İçeride bir cisim var. Çekiyorum, çıkıyorum, çıkarıyorum ve ne gördüm biliyor musunuz? Maske gördüm, maske. Korona dönemindeydi. Ağza bağlanan maske vajinadan çıktı. Anlatıyorum hanıma, sen bunu niye koydun, ne zaman koydun? Bir türlü aklım ermedi. Ben koymadım, ben bilmiyorum. Herhalde utandı birazcık. Ya da fantazi olsun diye eşi mi koydu diye bile düşündüm yani. Sonra bir tane ebemiz bana yazmış bu paylaşımdan sonra. Ünzile hocam, benim bulunduğum çok pek çok ilde karda kışta prezervatif alamayanlar poşeti yuvarlak yapıp vajinaya koyduklarını biliyorum Ünzile hocam ve poşet içeride kalıp enfekte olduğuna çoğunlukla şahitlik yaptım diye. Benim size önerim şu olabilir. Her namazda abdest almak ve şu şekilde petler var. Pamuklu yıkanabilir. Marka göstermek istemiyorum. Belki de sıkıntı olabilir. Ama sonra işbirliği yaparsak, tabii ki izin alırsak o zaman seve seve paylaşabilirim sizlerle. Kilotumuza şöyle çıt çıtlayıp yerleştiriyoruz. Namaz vakti çıkartıyoruz. Tertemiz kilotla abdest alıp namazımızı kılıyoruz. Tekrar bunu yerleştirebiliriz ve kirlendiğinde de çıkartıp çok rahat elde veya makinede de yıkayabiliriz. Bir konuyu daha söylemek istiyorum. İslam dininde bir din adamı sınıfı yok. Her Müslümanın ilmihal bilgilerini kendisi için gerekli olan farzları, sünnetleri, işte e, amelleri, müstehap, bunların mekruh ayrıntıları çok fazla. Bilmesi gerekiyor kendisine yetecek kadar. Hekimler de tabii ki Müslüman hekimler de biliyor. O yüzden hekimlere bilimleri, ilimleri ayrıştırarak İşte sen sadece doktorsun, sen sadece insanlara mimarsın, edebiyatçısın, öğretmensin. Kesinlikle dememeliyiz. Eskiden astroloji, tıp, fitoterapi, eczacılık ve fıkıh, tefsir, kelam medreselerde bir bütün olarak işleniyordu. Ve hekimler de çok güzel bir şekilde dinlerini hem yaşayarak hem de e, halkın, halklarına, milletlerine faydalı oluyorlardı. O yüzden bu alanda da gereksiz yorumları şimdiden kabul etmediğimi belirtmek isterim. Hepinize sağlık, mutluluk, neşe dolu günler dilerim. Sayfamızı, kanalımızı her zaman söylüyorum, unutmayalım. Beğenilerimizi yazalım, abone olalım, sevdiklerimize yollayalım. Böylece bilimsel tıbbi bilgileri İslamiyet hassasiyeti içerisinde çok güzel bir şekilde işlediğimiz videolarımız tüm insanlığa şifa sunsun, fayda sağlasın efendim. Hoşça kalın.